Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an e, Ayvalık'tayız. Ayvalık küçük bir gezi turu yaptık ailecek. Güzel bir yer, gezilecek bir yer. E, tavsiye ediyorum. Evet, tavsiye ediyorum. E, ama dediğim gibi trafik anlamında.
Bu arada iki bin on iki sonrası doğanlar için
Evet arkadaşlar, Ayvalık'tayız şu an.
iki bin on iki sonrası doğanlar için alfa deniliyormuş.
Küçük bir Ayvalık gezisi yaptık.
Ben Y kuşağıyım.
Caddeler küçük.
Y kuşağıymış efendim.
Denize sıfır bir
Z, Z kuşağı, Y kuşağı, Z,
ilçe. Şimdi Cunda Adası'na doğru gidiyoruz.
Y, X, Z,
Bir akşam vakti şu an. Caddeler çok küçük. Burası sezon kapanmış şu an. Eylül, Ekim ayı sezon yavaş yavaş kapanıyor. Kasım zaten kış ayı geliyor. Genelde yerli turist geliyor arkadaşlar. E, yabancı turist çok az diyorlar. Buradaki yerli arkadaşlarla konuştuk biraz. Özellikle Ayvalık tostu yediğimiz arkadaşla konuştuk. Ee, çok yabancı turist gelmiyormuş. Ee, genelde hep yerli. Yerli turist yoğun oluyormuş yazları. Yazları e, nüfusu bir milyona yaklaşıyor diyorlar. Arkadaşlar ne kadar doğru bilmiyorum ama e, muhtemelen yaklaşıyordur. Yazın e, çok daha kalabalık olabiliyor turistik bölgeler. O yüzden bir milyon değilse bile altı yüz elli yedi yüz bin civarı falan insan geliyordur. Şimdi Cunda Adası'na doğru gidiyoruz. Orayı da çekeceğim sizin için. Bence gayet güzel bir yer. Gezilebilecek bir yer açıkçası yani. Ee, bu taraflara yolunuz düşerse e, dar ara, ara sokakları var. E, yürüyerek gezebilirsiniz. E, otopark sorunu var. Yani arabayı ücretsiz otoparka koyamazsınız. Biz bir yer bulduk ama e, ciddi anlamda otopark sorunu var. Genelde her yer ücretli otopark. E, yani o da turistik bölge olduğu için muhtemelen her taraf ücretli.
Evet, şimdi neredeyiz? Cunda Adası'na doğru gidiyoruz. Burada bir güzel köprü var. Şurada hemen üzerinden geçeceğiz. Ondan sonra Cunda Adası'na doğru gideceğiz. Evet, şöyle göstereyim. Evet, şu köprü arkadaşlar. Burası e, Ayvalık'la Cunda Adası'nı bağlıyor arkadaşlar. Yani güzel bir köprü yapmışlar. Şu gördüğümüz bölge ada arkadaşlar. Ada. Şurada şöyle irili ufaklı bir dünya ada var. Belki görüyor musunuz bilmiyorum ama irili ufaklı çok ada var. Yani klasik Ege bölgesi. Yani yerleşim olarak bu taraf daha böyle bir sakin. Çünkü e, evler var, villalar falan yapmışlar. E, pahalı olduğunu söylediler. Bayağı pahalıymış arkadaşlar. Yani e, emlak satışları falan. Güneş geldi biraz dur. Arkadaşlar şurada bir köprü var. Hemen üzerinden geçeceğiz. Burası e, Türkiye'nin e, ilk Boğaz Köprüsü olarak geçiyormuş burası. Şurada tabelası var. Şu tabelada okuyabilir misiniz bilmiyorum ama güneş okunmuyor. Bu köprü arkadaşlar. Bu köprü dünyanın şey Türkiye'nin ilk e, Boğaz Köprüsü diye geçiyor. Burası Cunda Adası arkadaşlar. Evet, şu an Cunda Adası'na geldik. Aşağıya doğru, sahile doğru gidiyoruz arabayla. Burası biraz daha sakin. Yani muhtemelen sezon bittiği için biraz sakin. Bakalım sahilde gezeceğiz. Biraz video çekerim. Sağ solu gösteririm. Giderken de tekrardan çekeriz sağ solu. Biraz daha sakin değil mi burası? Aşağıda turistik bölge olduğu için. Evet. Cunda sahile doğru geldik arkadaşlar. Hı? Uykusu var. Uyusun daha iyi. Biraz daha gezeriz.
Evet, Cunda sahil arkadaşlar. Ada. Adadayız. Gün batımı var. Karanlık. Burası kordon. Muhtemelen burası yatlar, botlar. Sahil güzel. Deniz sakin. Rüzgar yok. Hava gayet güzel ama herkes montla geziyor. Ben anlamadım. Burası normalde turistik bölge. Ben şortla geziyorum. Şort, spor ayakkabı. Üzerimde normal baharlık, sonbaharlık şeyler var. Herkes çok kalın giyiniyor burada. Antalya'dan geldiğimiz belli olsun. Aa, bu restoran güzel. Her tarafı nazar boncuğu yapmış adam. on numara vallahi. Ya normal ada. Ama şeye benziyor. Hani Alanya'nın Barlar Sokağı'nın altında bir sahil var böyle. Oraya benziyor arkadaşlar. Güzel. Bar, sokak hepsi var. <clears throat> Şu karşıda Ayvalık. Sırf kordon sahil boyu. Uyudu mu? Ama birazdan uyuyacak. Yoruldu. Muhteşem bir deniz arkadaşlar. Çok güzel bir deniz var. Wow. Küçük bir ada. on numara denizi var yani. Ama boş yani. Sezon bitmiş burada. Biz de tam zamanda gelmişiz. Kalabalık yok.
Ha kardeş. Ozan bak kardeş.
Yani gelin arkadaşlar, gezin yani buralar. Buralar güzel yerler. Yani şu manzara hiçbir ülkede bulamazsınız. Biraz karanlık burası çünkü gün batımı olduğu için. Yani şu manzara hiçbir ülkede yok arkadaşlar. Ülkemiz cennet. Burası kordon boyu. Burada herkes mont giymiş. Ya kış gelmiş buraya. Ben hala şort, spor üstüme tişört. Ne yapacağız bilmiyorum. Bana abes geliyor herhalde. Ha? Herkes mont giymiş. Ben şortla geziyorum.
Merhabalar. İyi günler size de verelim.
Evet arkadaşlar.
Bunu da kaybetmeyin.
Sağ ol.
Arkasında mühürü basılı.
Bu ne?
Ayvalık Belediyesi'nin düzenlediği üç yüz kişilik organizasyonumuzdan otuz ailemize iki gece üç günden oluşan hediye tatil çeki veriliyor.
Hı hı.
Kaz Dağları'nı biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Burası Kaz Dağları'nın eteklerine kurulu beş yıldızlı tatil köyümüz.
Tamam.
Geldiğiniz takdirde Bay Bayan kapalı açık yüzme havuzlarımız, akvaparklar, termal kaplıca, hamam, sauna, çaylar, kahveler, yemekler dahil bütün ikramlar ücretsiz oluyor.
Hı hı. Hı hı. Ama biz burada şey ya biz e, kısa süreli ziyaret, ziyarete geldik.
Böyle gel abi. Ne kadar buradasın?
Yarın gidiyoruz.
Yarın gitmeden uğrarsın buraya da abi.
Tamam.
Benim de ismim Tan, arkada yazıyor.
Tamam.
Üniversite öğrencisiyim. Geldiğin takdirde puan kazanıyorum.
Tamam.
Biriken puanlarla bizim bir yıllık bursumuz karşılanıyor.
Tamam kardeşim. Tamam.
Gel abi.
Tamam.
Seni kapıda müdürlerim karşılayacak abi.
Tamam.
on üzerinden olmasa da dokuz puan verirsin kardeşine.
Sana on. Tamam kardeşim.
Teşekkür ediyorum abi. İsim neydi senin?
Hadi görüşürüz. Sana on üzerinden on vereceğim, tamam.
Bir telefon numarası verir misin abi?
Ama yarın gidiyoruz. Gelemeyiz büyük ihtimal işte. O yüzden.
Uğrarsın abi ya. Bir, bir çay kahve içmeye on beş dakikada gelsen bir çay kahve içsen yine puan kazanırım senin sayende.
Çok zor.
Neden?
Çünkü gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun abi?
Antalya'ya dönüyoruz geriye.
on beş dakika yakın zaten buraya. kırk dakika uzak.
Tamam, uğramaya çalışayım, tamam mı?
doksan sekiz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Oraya geldiğinde Tangzı öğrenci bizim evde dersen beni öp.
Tamam kardeşim.
Beni orada pop poplu abi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
İyi günler.
Arkadaşlar. Öğrenci arkadaş bir şey satıyormuş. Aldık. Bakalım. Pek inanmıyorum ama.